Damdan düşeni getirin. Hayatta en önemli kararlarımızdan biri doğru bir eş, diğeri güzel bir iş, diğeri de sağlıklı bir aştır. Eşimizi iyi seçersek, büyüklerimizin tabiriyle vezir, işimizi iyi seçersek mutlu, aşımızı iyi seçersek sağlıklı oluruz. Eşimizle beraberliğimiz, muhabbetle oluşan, gönülde yer eden sevgi yani meveddet ve akabinde oluşan merhamettir. Bu da bedenlerimizi sükunete uğratır. Sakin bir hayat sunar. İşimizdeki başarımız, gayret ve çalışmamızla yemeklerdeki lezzette emeğimizin ürünüdür. Gerek meveddet ve merhametimiz, gerek gayret ve çalışmamız, gerekse emeklerimiz tecrübelerle elde edilir. Bunun için ısrarla, her şeye rağmen devamlı kendimize güvenerek, yaptığımız işe ve eşe sadık kalarak, sevgiyle, saygıyla, fedakarlıkla, muhabbetle gayret etmekle ulaşabiliriz. Yaşam kalitemizi artıran bir de bitiren olgular vardır. Öncelikle beynimize mutluluğun başkasının elinde değil, kendi gayretlerimizle olacağını kabullendirmeliyiz. Beklentilerimizin anımızı hatta geleceğimizi de öldürdüğünün bilincinde olarak hayatımıza farkındalık katmalıyız. Evlilikte mutlu olmanın birinci basamağı ev içi düzen ve cinsel bilgiler, iş hayatımızın birinci basamağı istek ve mesleki bilgiler, mutfağımızdaki birinci basamakta beceri ve sağlıklı beslenme kurallarıdır. Doğru zamanda doğru insanlardan alınan bilgilerse büyük yanlışlar yapmadan hayatımıza anlam katacaktır. Yaşamayan anlamaz. Dert çekmeyen dertli olanın halini bilmez. Terapi odası iki yaralının buluştuğu yerdir. Değerli hocam, psikoterapist Cem Keçe, yarası olmayan iyi bir terapist olamaz demişti. Danışanına söylemler sadece nasihat gibi gelir. Sözleri etkili kılan öncelikle yaşanmışlıklardır. Düşmeyen düşenin halinden anlamaz. Bize birçok hakikati fıkralar yoluyla anlatan Nasrettin Hoca bir gün damdan düşer. Hocanın başına herkes toplanır ve hocaya derler ki, "Hocam bir doktor çağıralım mı?" Hoca, "Yok yok, benim halimden doktor değil, damdan düşen anlar. Siz bana damdan düşen birini getirin" der.
Evlilik, hayatımıza anlam katan, bedenlerimizi sükunete erdiren, gözlerimizi harama bakmaktan koruyan, neslimizin devamını sağlayan, her şeye rağmen evliliği sonlandırmayan, hiç konuşamadığımız lakin eksikliğini hep hissettiğimiz tabu konumuz olan cinsellikle anlamlı olur. Cinsel hayatı düzgün olmayan evlilikler aile olamaz. Mutsuzluğa mahkumdur. Sevdiğimiz işle meşgul olmazsak, her gün ölüme gider gibi evden çıkarsak, iş yerinde yaşadığımız her aksiliği evimize taşırsak, işimizin ehli olmayıp emeğimizin karşılığını aldığımızı düşünmezsek, sonucunda her zaman şikayet makamında olmaya mahkum oluruz. Helale harama dikkat etmezsek, her bulduğumuzu midemize indirip midemizi çöp tenekesine çevirirsek, temizliğine ve helalliğine bakmadan alışveriş yaparsak, neyi hangi miktarda hangi besinle beraber yenileceğine dikkat etmezsek, hastane odalarında yatmaya mahkum oluruz. Hasılı kelam, hayatımızın en önemli konusunu gündeme her daim taşımaya çalışıyorum. Amacım bir farkındalık oluşturabilmek. Küçük sıyrıklarla hayatı güzel yaşamak ve örnek olmaya çalışmak. Maksadımın hasıl olması için duacıyım. Kendi gemimi yapma derdindeyim. Vesselam. Asiye Türkan.